Irmak sen ne yaptın anneciğim? Ay ne yapmışsın çikolatayı? Aa, ellerine bak. Oyun mu oynadın sen? Oynadın mı anneciğim oyun? Irmak oyun mu oynadın kızım? Göster bana. Aa, ay çok güzel olmuş. Aferin, alkış. Alkış yap Irmak. Aa, güzel mi tadı? Yedin mi hım hım, çok güzel mi? Irmak çok güzel mi anneciğim? Oh, senden iyi keyiflisi yok anneciğim be. Kızım. Bir bana bakar mısın? Şşt, Irmak. Bak bir bana. Tamam bitti artık. Bak hepsini bitirdin. Aa, hmm, çok güzel. Ye ye yala bakayım yala. Hmm. Hmm, çok güzelmiş. Hmm. Hmm, çok güzel değil mi anneciğim? Ah. Bay bay el salla bana. Bana.